Merhabalar arkadaşlar, hepiniz StartFen Akademi'ye hoş geldiniz. Son aylarda gün düzenimizi nasıl sağlayacağız? LGS öğrencileri için çok önemli bir şeydir. Gününüzü iyi düzenleyemiyorsanız haftalarınız ve aylarınız, yani sınavınız kötü geçecektir. Gün düzeni nasıl olmalı iyi bilmelisiniz. Kalan süreyi en verimli nasıl değerlendireceğiz? Günümüzü nasıl yapacağız? Örnek olarak tek tek planlayacağız. Saat saat. Bir günde matematik nasıl çalışılır? Türkçe, fen, tarih, ne kadar zaman ayırmalıyız? Ne kadar molalar vermeliyiz? Tek tek sana bunları anlatacağım. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Ücretsiz rehberlik videoları yayınlıyoruz kanalımızda. Çok faydalıdır. Kanalımıza da mutlaka göz atın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Videoya başlamadan önce de birazcık sana hatalarından bahsetmek istiyorum. Son dönemlerde sınav yaklaştıkça bu hataları mutlaka yapacaksın. Yapmaman için de bunları sana söylemek istiyorum. Tabii ki de olmazsa olmaz panik, stres ve baskı hissetmeye başlayacaksın. Bakın bunların sebebi %80, %90 nedir biliyor musunuz? Plansızlıktır. Hiçbir planınız yoksa, takip ettiğiniz bir kitap yoksa, kısacası çorba gibi ders çalışıyorsanız bunun sonucunda panik ve stres yaşarsın. Panik stresin sonucunda ders çalışamazsın ve baskı hissetmeye başlarsın. Çünkü ders çalışamıyorsun, istediğin gibi ilerleyemiyorsun. Ailen sana baskı yapmaya başlar. Netler düşük. Hocaların ne oluyor der. Netler düşük. Anlatabiliyor muyum? Bu baskı seni tabii ki de başarıya götürmez. O zaman ne yapacağız? Güzel planlar yapacağız. Yola çıkacağız. Nasıl ders çalışacağımızı iyi bileceğiz. Hocam ben ders çalışmayı çok bilmiyorum. Gidin kanalımıza. Hepsi var. Rahat rahat kullanın, öğrenin. Bu videoda nasıl plan yapacağını tek tek sana anlatacağım zaten. Başka bir hata ise aşırı kaynak kullanımı. Tuttuğu her kaynağı kullanmaya çalışıyor öğrenciler. Özellikle son dönemde çok fazla kaynak kullanmayın. Kaliteli, işe yarayan kaynaklar kullanın. Mesela LGS çıkmış soruları, işte MEB kaynakları. Bunlar senin için çok faydalı olacaktır. Bu kaynaklar senin diğer kaynakların arasında kaybolmanı engeller. Yani doğru kaynak bitirmeye çalışın arkadaşlar. Süremiz az. Hem o kaynağı hem bunu, evdeki bütün kaynakları bitireceğim derseniz hata edersiniz. Peki hocam son aylarda çözmemizi istediğiniz kaynak var mı? Evet, Startfen'in yansıma denemelerinden bahsetmek istiyorum. Kalitelidir, güzeldir arkadaşlar. Neden öyle söylüyorum? Bakın bu kaynaklar özellikle son aylarda olmazsa olmaz. Neden? Çünkü içinde MEB, LGS benzeri sorular var. Bir sınava girecekseniz o sınavın stilini öğrenmeniz gerekiyor. Nerelerden soru çıkmış, nasıl soru çözüyorlar. Yanlış kaynak çözüyorsan çıkmış ve çıkabilecek soruları kaçırabilirsin. Konu tarama denemeleri var, genel denemeler var, sarmal deneme var. Bir de LGS'de çıkabilecek sorular var. Yani benzerleri, iki sorular diyebileceğimiz soru tipleri var. İnanılmaz faydalı buluyorum son aylarda. Hocam her dersten var mı? Evet. Türkçesi, matematiği, tarihi, İngilizcesi, kısacası bütün hepsi ayrı ayrı var. Genel deneme halinde de yapabilirsiniz. Branş branş da yapabilirsiniz. Mutlaka sınava girmeden önce görmeniz gereken kaynaklardan. Hocam nasıl ulaşacağız? krmdükkan.com sitemiz bu. Video açıklamalarında var. İndirim bölümüne startfen yazarsanız da %20 indirim sağlanacak. Yine video açıklamalarında tüm detayları yerleştirdim. Gidip bakarsınız. Tamam hocam, kaynak işini de hallettik. Diğer hatamız mükemmelliyetçilik. Sakın mükemmelliyetçilik yapmayın. Bir konuyu öğrenip işte bütün kaynaklardan soruları bitireyim, her şeyi öğreneyim derseniz bir iki konu çalışıp sınavı orada bırakırsınız. Yani bütün konuları yetiştiremezsiniz. Bu da sizin netlerinizi aşağıya doğru çeker. Kısa yollar peşinde koşmayın. Özellikle son zamanlarda size kısa yollar sunulacak. Diyecekler ki şu kampa katıl fulle, şunu yap fulle. Arkadaşlar bu işin kısa yolu yoktur. Sen atıyorum matematikten bol bol soru çözmediysen, bol bol oturup ders çalışmadıysan sonuç başarısız olacak. Ben sana bunu söyleyeyim. İstediğin kadar kısa yollar peşinden koş, sonuç alamazsınız. Doğru yol peşinde koşun. Süreleri kesinlikle küçümsemeyin. Hocam benim sınavıma az kaldı, ben zaten yapamam deyip yatışa geçenler var. Sınavı gözden çıkaranlar var. Arkadaşlar ders çalışma saatini yükselterek kısa sürelerde inanılmaz şeyler yapılabilir. Sakın ha süreleri küçümseyip yatışa geçmeyin. Şimdi gelelim gün düzenimizi nasıl sağlayacağız? Hocam sınava az kaldı. Kaç dakika çalışmalıyız? Ne kadar ders çalışmalıyız? Hangi derse ne kadar ağırlık vereceğiz? Tek tek inceleyelim. Öncelikle gün düzenini şöyle bir detaylarını oluşturalım ki sen de kendine göre program yapabil. Bakın hazır program vermiyorum size. Çünkü herkesin durumu farklı. Kendine göre özelleştir, programını oluştur. Sabah saat 7 ile 8 arasında mutlaka uyan. Okulun olsun olmasın öğleye kadar uyunmaz. Zamanın olursa paragrafla ne yapacaksın? Güne bir başla. Okula gidiyorsan okuldan önce yarım saat kadar bir paragraf çöz. Günlük 7 ile 9 saat arası uykunu al. Yani ders çalışacağım derken bazen uykusuz bırakıyor insanlar kendini. Veriminiz düşer. Çalışma saatiniz çok yüksek olsa bile uykusuzluk arkadaşlar derslere anlamada, soruları anlamada güçlük yaratır. Her çalışma saatinizi, bölümünüzü 30-40 dakika kadar tutun arkadaşlar. Çok fazlaya da çıkmayın, çok aşağıya da inmeyin. Hocam ben oturduğumda 80-90 dakika full odaklanabiliyorum. Sıkıntı yok. Odaklanamayan arkadaşlar için söyledim. Molalarımızı kısa tutun. 5-10 dakika. Bazen molaları çok uzatıyoruz. İşte kısa bir mola vereceğim diye çıkıyor adam yarım saat, bir saat. Molalarınızı da tutun. Gerekirse saatinize bakın. 5-10 dakikadan fazla vermeyin. Uzun mola veriyorsanız da 20-30 dakika. 4 saat, 3 saat molalar verilmez arkadaşlar. Kısa molalarla sık sık ders çalışmayı öğrenmek zorundasınız. Sınavımıza az kaldı. Hafta içindeyseniz okul sonrası en az 3-4 saat ders çalışmalısınız. Hafta sonundaysanız bunu biraz arttıracağız. 5-6 saat ders çalışmanız gerekiyor. Bu saatlere geldiğinizde netleriniz çok güzel artar. Konularınız tıkır tıkır bitmeye başlar. Kitaplarınız da biter. Peki hocam bütün derslere eşit mi çalışacağız? Tabii ki de hayır. Her dersin soru ağırlığı, puan getirisi hepsi farklı. Bakın arkadaşlar en önemli 3 tane ders hangisi? Türkçe, matematik, fen. Ama en çok zaman ayıracağımız ders matematik. Diğerlerinden fark atabileceğiniz, herkesin yapamadığı ve çok soru çıkan matematik. Matematik olmazsa olmaz. Her gün en az 70-90 dakika, 1,5 saat kadar. Hatta mümkünse matematiğiniz kötüyse 2 saate kadar bile çıkartabilirsin. Çünkü önemli bir ders. Fen bilgisinde 60-70 dakika en az her gün vakit ayırın. Türkçe'ye 50-60 dakika. Ya hocam bütün derslere aynı gün çalışmak zorunda mıyız? Hayır. Bazen matematikle Türkçe çalışıyorsundur. Bazen fenle İngilizce tarihi birleştiriyorsundur. Değişiklik gösterebilir ama ortalama bir gün içerisinde ayırmanız gereken vakitleri söylüyorum.
Hocam hepsini bir sırayla çalışmak istiyorum. Çok güzel olur. Türkçe 50-60 dakika, inkılap tarihine yarım saat, İngilizce ve din kültürü bunlara da yarımşar saat ayırmanız yeterli olur. Tarihi belki birazcık daha 40 dakikalara çıkartabilirsiniz. Öncelikli derslerin matematik, fen ve Türkçe, bunu kesinlikle unutma. En çok sana soru getirecek yerler burası. Eğer o gün matematiğin, fenin, Türkçenin daha hiç çalışmadıysan oturup da İngilizce, din kültürü ya da bir tarih çalışmasının çok bir anlamı yok. Öncelik bunlar, ondan sonra diğer derslere çalışacaksın. Hocam ders ağırlığını da anladım. Peki bir günümüzü nasıl planlayacağız? Sana örnek olarak göstereceğim. Tabii ki de bu saatler değişebilir. Milimetrik yapmak zorunda değilsin. Örnek olsun diye bir tane çizdim. Bu boş gün örnek planı. Yani bir okulun yok, kursun yok. O gün tamamen boş. Belki bayram tatilindesin. Belki ara tatildesin. Fark etmez. Günün boşsa nasıl değerlendirebilirsin? Arkadaşlar biraz önce söyledim, erken kalk. 7-8 gibi kahvaltıyı falan kalkın, halledin. Kahvaltıdan sonra belki bir paragraf da sıkıştırılabilir. Sabah ilk kalktığınızda bir kere matematik çalışın arkadaşlar. Günün en verimli saati en önemli ders, değil mi? Sonra kısa bir mola. Matematik konusu çalıştıktan sonra soru çözümü yapın arkasından. İşte 40 dakika kadar, bir ders saati kadar. Sonra birazcık uzun mola yapabilirsiniz. Sonra fen konusu, fen soru çözümü. Araya bir mola daha. Türkçe paragraf çalışması yapacağız. Olmazsa olmaz her gün paragraf çözülmeli. İnkılabı kısa bir tekrar 40 dakika kadar. İngilizce ve dine 30'ar dakika kısa tekrarlar oluşturun. Mis gibi abi. Sonra günün sonunda kısa bir tekrar daha yapılabilir. Bunları düzenli yaptıysan, erken kalktıysan akşama doğru da bir tane deneme yaptın mı abi fıstık gibi bir gün. Günü çok güzel geçirmiş olacaksın. Bütün dersleri gördün, üzerine bir de deneme çözmüş oldun. Bakın çok mu zor? Hayır değil. Hatta akşam ufak kendine de vakit ayırabilirsin. Ama orada sosyal medyaya çok takılmanı istemem. Kendinize vakit ayırırken birazcık daha işte kitap okuyun, arkadaşlarınızla vakit geçirin. Ama sosyal medyanın zararlı olduğunu düşünüyorum. Hocam benim günlerim çok boş değil ki. Biliyorum. Çoğu gününüz dolu. Okula gidiyorsunuz, kursunuz var, özel dersleriniz var, koşturup duruyorsunuz. Bu tip arkadaşlar için de örnek yaptım. Akşamüstü eve 4 gibi 5 gibi geldiğinizi varsayıyorum arkadaşlar. Gelip yatarsanız çantanızı bir kenara atıp saat çok hızlı geçer. Süre su gibi akar. Bir bakarsın akşam olmuş. 10 dakika işte dinleneyim diye yola çıkarsın. 3-5 saat ders çalışmamışsın. Böyle yapmayın. Geldiğinizde bir planınız olsun. Günü güzelce bir planlayın. Hatta okuldan geldiyseniz okulu şöyle ufak bir tekrar yapın. Ondan sonra matematik çalışmaya başlayın. Kısa bir mola, matematik soru çözümü. Ondan sonra moladan sonra fen bilimleri, yine soru çözümü. Akşam yemeğini yiyin abi. Hocam biz birazcık erken yiyoruz. Akşam yemeğinin yerini değiştirebilirsin. Sıkıntı yok. Akşam artık birazcık daha yoruldun. Sözel derslere ayırıyorum. Türkçe soru çözümü yaptın, özellikle paragraf. Sonra yine inkılapla İngilizce şöyle yarımşar saat bir genel tekrar. Sonra günü yavaş yavaş kapatıp uykuya geçin. Çok da gecikmeyin arkadaşlar. Böyle bir plan uygulanabilir. Tabii ki de kendiniz bunu mutlaka özelleştirin. Hocam günümü planlamayı öğrendim. Haftayı planlarken tabii ki de denemeler bizim için önemli. Deneme düzeni de oluşturmanız gerekiyor. Sınav çünkü yaklaşıyor. Deneme hafif alınacak bir şey değildir. Düzenli yapılması gerekiyor. Haftada 2-3 tane deneme sınavı çözmek gayet ideal.
İdealdir şu an için. Örneğin bir deneme sınavını hafta içi yaparsın. Diğer deneme sınavını da hafta sonu yaparsın. Al sana fıstık gibi deneme düzeni. Denemeleri yapıp kenara mı atacağız? Hayır, mutlaka analizini yap. Yanlışlarını belirle. Yanlışların sebeplerini bul. Videonun başında bahsetmiştim. Boş bırakılan soruları mutlaka analiz et. Çözümleri neymiş onlara bak. Önemli bulguları not alabilirsiniz. Yani en önemli noktaları çok fazla abartmadan süre kontrolünü yapmayı da unutmayın. Yavaş yavaş kendinizi sınava hazırlayın arkadaşlar. Son olarak şu uyarıları da bulunmak istiyorum. Son anda yeni kaynak almayın arkadaşlar. Mesela aldın. Dedin ki tamam hocam ben çıkmış sorulardan ilerleyeceğim. Güzel güzel çalışacağım. Tam buna başladın. Bir iki tane test çözdün, güzel ilerliyorsun. Ondan sonra birisi dedi ki şu kitap varmış, ona geçiyorsun. Oradan ona geçiyorsun. Buradan buna geçiyorsun. Olmaz abi. Bunu aldıysan bitireceksin. Örnek veriyorum. Sürekli kaynak değiştirirsen her kaynaktan bir iki tane test çözmüş olursun. Hiçbir kaynaktan da tam anlamıyla faydalanmamış olursun. Onun yerine bir tane doğru kaynaktan ilerleyin abi bitiresiye kadar, tamam mı? Sürekli konu değiştirme. Bir konuya başladın, o zor geldi, başka konu, başka konu ya da matematiğe başladın, zor geldi, fene geç. Sürekli yer değiştiriyorsan, programın yoksa sonuç alamazsın. Uyku düzeninizi çok bozmayın. İşte ben bugün gaza geldim, 2 saat uyudum. Öbür gün 3 saat. Diğer gün oldu, uykusuzluğa dayanamadım. Gündüz full uyudum. Abi buradan bir şey çıkmaz. Sürekli her şey kaos olur, bir yerde bırakırsınız. Sosyal medyaya lütfen dikkat edin arkadaşlar. Ekran sürelerinizi azaltın. Yani tamamen her şeyi hayatınızdan çıkarın demiyorum ama sosyal medya çok da faydalı değil. Neden? Bakıyorsun orada biri ders çalışıyor, biri başka bir şey yapıyor. Birisi diyor ki şu kitabı sakın kullanma. Öbürküsü diyor ki şöyle çalış. Herkes bir şeyler söylüyor. Sen de bunlardan ister istemez etkileniyorsun. Belki doğru yoldasın, orayı bırakıyorsun. Çok fazla sosyal medya tüketmeyin. Bir tane yol bulun, kendinizi oluşturun. Bildiğiniz yoldan da devam edin. Ayrıca senin de uyarıların varsa, hocam ben de şunları katmak istiyorum. Benim hayatımda şunlar var. Şöyle yanlışlar oluyor. Videonun yorumlarına yazabilirsiniz. Beraber sohbet etmiş oluruz. Kendinize iyi bakın dostlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.